Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem gereksiz baş ağrılarından kurtulmak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdı nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazın ve bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Kağıdı hazırlamak için önce telefonunuza ekran görüntüsü alın, daha sonra bilgisayar çıktısı alın ve bu şekilde uygulayın. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da özel bir işlem yapmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kısmet açma işlemidir. Bu işlem sevgililer arasındaki kısmeti, nasibi, bereketi açmak için yapılan bir işlemdir. Boşluk bıraktığım yerlere isim, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı herhangi bir yerde yakıp küllerini lavabodan suyla gönderiyorsunuz.